Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz Talia Kuş'un doğum gününü kutladık. Arkadaşları da ona böyle bir sürü hediye getirdi. Bunu da sizlerle beraber açalım istedik. Talia ile beraber. Bu ana şahit olalım. Biz de siz de diye. Türk arkadaşlarımız ne almış, Amerikalı arkadaşlarımız neler almış görelim bakalım. Haydi.
Evet, herkese selamlar. Çok yorucu bir doğum günüydü tabii ki. Çocuk doğum günleri biliyorsunuz yani bayağı bir yorucu oluyor. Hem hazırlık aşaması hem de bütün doğum gününün genel olarak bayağı bir yorulduk. Bir de benim dişim çok kötü. Dün akşamdan beri bayağı bir diş ağrısı çekiyorum. İlaçlar, antibiyotikler. Hafta sonu olduğu için doktora da gidemedim.
Ben uyuyabilir miyim?
Pazartesi günü göreceğim. Bayağı böyle bir ağrılı bir zaman geçiriyorum ama bu videoyu da kaçırmak istemedim. Kızım da bir an evvel hediyelerini açsın istedim.
Hı.
Beklemek istemedik. Dolayısıyla ağrılı bir şekilde video çekiyorum dedim.
Herkese merhaba demek ister misin?
Ha, Talia mi diyorsun?
Talia.
Herkese merhaba.
<laughs> Hadi gel ilk hediyenle başlayalım. Önce kartını bulalım.
Talia de jimnastik kıyafetiyle bu arada videoda.
Evet. Aç bakalım bu kimden gelmiş.
İsim söylemeyin. Bu arada tabii şöyle, hediyelerin böyle paylaşılması tabii ki ayıp bir şey ama zaten biz böyle Talia'yla bir kutu açılış videosu çekmek istiyorduk.
Evet, isim söyleyemeyiz.
Dedik ki madem bu kadar hediye geldi bari bunu çekelim. Hem de bir genel bir kanı vardır ya böyle Amerikalılarda işte dostluk olmaz, arkadaşlık olmaz falan diye. Bakalım şimdi Türkler mi daha güzel hediyeler almış,
Oo.
Kim o?
Amerikalılar mı? İşin isim söylemeden
Hı?
Kim?
millet söyleyerek karar verelim hep beraber.
Dur bakalım bakalım. Talia merak ediyor. O yüzden Talia için söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu sana almış. Bakalım. Gel bakalım, yardım et bana.
Bu Türk bir arkadaşımızdan gelen bir hediye.
Oo, çok heyecanlı Talia değil mi? Talia'ya Elsa'lı tokalar gelmiş.
Ondan bir şey daha var.
Böyle Elsa'lı bir pijama, yani eşofman takımı gelmiş. Bunu açalım mı? Bunu merak ediyorum ya.
Evet. Ben de.
Büyük bir poşeti de çöp yapalım bence.
İnanmıyorum.
Ne? Zaten istiyordun kızım çizme.
Çizme gelmiş Talia sana. Bakın böyle bir çizme. Çok güzel. Beğendin mi bunu? Bunu şimdi açtıklarımızı oraya koyalım.
Ver bakalım.
En son hangisiyle oynamak istersen oynarsın. Bunu gördün mü Talia'cığım? Bak bu böyle.
Ee,
Bak bu da onun pantolonu. Bunu açtık. Şimdi bu neymiş? Bunu merak ediyorum. Böyle, dur bir dakika anneciğim.
Oh!
Böyle tatlı bir kutu. Aa, tabii ki.
Anne ben açabilir miyim?
Önce zarfını açalım.
bakalım kimden gelmiş.
İsim yok.
<laughs> Bakayım.
Kim?
Bunu sana Reid almış. Senin sınıf arkadaşın.
Read!
Ha, Reid.
Read! D!
Bunu ismi bunu kullanalım lütfen.
Read!
<laughs> Bunu bunu koyabiliriz isim olarak.
D!
Beni düzeltti ya. Ben de...
Biz bir yorum yapmayacağız tabii ki hangi hediyeler daha güzel diye. Çok ayıp bir şey çünkü sizler kendiniz yorum yapabilirsiniz
Evet.
Aa, çok.
isterseniz.
Wow!
Wow. O ne biliyor musun?
Evet.
Bak. Sen de göster anneciğim. Böyle boyayıp e, anahtarlık yapıyor. Çantasına aksesuar.
Bir dakika ya, ben şunu biraz ayağına çok güzel oldu.
Evet.
Ben bunu böyle çok seviyorum. Ama sana istiyorum kendime.
Evet, onu birazdan videomuz bittiğinde yaparsın istediklerini, tamam mı? Bu da neymiş biliyor musun?
Evet.
Lipstick getirmişler sana.
Ben çok hoşlanmıyorum bundan ama
Çok hoş.
bugünlük olabilir. Dur sonra açalım.
Açıl.
Bu da, dur gösterelim. Böyle üç tane bilezik yapabileceği bir aksesuar var. Üstünde de stickerları var. Bilezik yapıyorsun.
Bakayım.
Amazon'dan aldıkları için de böyle bir değiştirme kartı koymuş.
Hayır. Anne dört tane var. Bir, iki, üç, dört.
Şuradan bir tane verebilir miyim Ceyda? Buraya sonra ben bir çöp yapayım çünkü kendime.
Tamam. Burayı alabilirsin. Şimdi yeni bir tane gelsin.
Dur dur bir dakika, buradan açacağım. Buradan açacağım.
Talia çizmelerine bayıldım. Onlardan ben de istiyorum büyük.
Sana olur.
Teşekkür ederim.
Wow, çok büyük. Nasıl açacağız bunu?
O ağır bir şeydi galiba.
Çek bakalım.
Oo, en sevdiğin şeyler.
Oo. Bir dakika, kimden gelmiş? Bir dakika.
Dur ona bakalım.
Bir dakika, bir şeyler daha var. Buyurunuz efendim.
Aa, pijama takımı.
Kart yok, var mı? Yok. Ha bir dakika, burada.
Örtü.
Evet, bu da bir Türk bir arkadaşımızdan gelmiş. Gelmiş Talya'cığım bu sana.
Aa.
Aa, bu bir Minnie Mouse'lu pijama takımı. Bu da, bunu komple aç, açalım mı?
Bir dakika, pijama artı bornoz.
O bornoz mu?
Evet.
Talya'cığım sabahları bornozunla inersin artık anneciğim. Aa, çok tatlı. İstanbul'a gideceğiz ya, götürürüz, sıcak sıcak giyersin, olur mu?
Bak güzel mi? Sevdin mi?
Nice and cozy.
Nice and cozy. Birazcık Türkçe mi konuşsak acaba? Biz çünkü anlamıyoruz sen öyle nice and cozy falan dediğinde. Çok güzel bir şeymiş yalnız o ha.
Evet.
Tam benim böyle çocukken de istediğim şeylerden. Bizde bizim zamanımızda tabii Monami diye bir marka vardı. Küçücük yirmi dört tane aldığımız zaman kendimizi bir şey zannederdik.
Sana alırım.
Baksana setin güzelliğine.
Anne sen çok komiksin.
Evet, açıyorum şu an.
iki yüz parça. Oo.
Bakın böyle bir boyama şeyleri var.
Bir dakika ben kaldırayım.
İçinden kitapları çıktı ufak ufak ve bir sürü set.
Bir dakika bir dakika. Bayağı bir set yani.
Çok iyi Talia.
Bayağı beğendim. Çok güzelmiş.
Talia bu arada resim yapmayı, boya yapmayı çok seviyor ve çok güzel bir hediye oldu bunun için.
Bu bana da hediye gibi sanki. Bunu beraber de boyarız değil mi kızım?
Uh,
Bana paylaşır mısın?
back to
Evet.
Benimle paylaşır mısın? Teşekkür ederim güzel kızım.
Kapat babası bunu.
Aa bak burada boyamaları da var. Bunu sonra akşam yaparız seninle, tamam?
Ne? Sen şimdi kaç yaşında oldun evlat?
fish.
Geliyor. Hoppa. Ay.
Oh my goodness!
Bir yandan açarken bir yandan top.
I was loving this puppy all day.
Türkçe anneciğim.
<laughs> Ya bu kadar ağrımın içinde beni güldürüyorsun ya Talia, hakikaten yani.
Türkçe.
Kimin bu?
Bakıyoruz şimdi. Bu kimden gelmiş? Böyle köpek gelmiş arkadaşlar.
Ben sana söyleyeyim, şu ana kadar açtıklarımızda e, tabii çok yakın arkadaşlarımızın hediyeler denk geldiği için Türklerler, Türklerden Türkler kazanıyor şu ana kadar benim
Anne.
Aa, bu senin arkadaşın almış okul
gözümde.
Kim?
sınıftaki. Evet, doğru bildin.
Sinemasına gitmiştik değil mi?
Anne.
Teşekkür ederim. Bak bu prenseslerin köpeği miymiş?
Evet.
Tamam.
Ben de size bir şey anlatayım. Tam Talia'nın doğum gününü tabii ki Happy Birthday diye İngilizce söylediler.
Bakalım.
Tam ta, bilmiyorum videosunu çekildi mi çekilmedi mi? Çünkü şu anda eve girdik.
Çekildi.
Tam Talia üflerken ağzını kapattım, bir de Türkçe söyledik. Talia o arada <laughs> üflemeye çalıştı ama tabii ki Türkçe'de iyi ki doğduğunu söyledik.
Bekle, Türkçe söyleyelim. Türkçe söyleyelim. Türkçe. Mutlu yıllar Talia. Mutlu yıllar Talia. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Mutlu yıllar sana. Çünkü tam yarı yarıya bölünmüştü. Amerikalılarla Türkler. on beş aile Türk varsa on beş aile de Amerikalı vardı.
Ne bu?
Beğendin mi Talia'cığım gelen hediyeleri?
Evet.
Hem geçen sene hem bu sene doğum günü biter bitmez Talia bana dedi ki bir dahaki doğum günüm ne zaman?
<laughs> Anneannesi.
Talia daha çok var mı doğum gününe?
Evet.
Evet, bu arada gerçek doğum günü pazartesi günü okulda kutlayacağız.
yirmi dört Kasım doğumlu.
Ve bir arkadaşımızın da evine gideceğiz. Bir arkadaşımızın evinde de kutlayacağız.
Çok güzel bu.
Öğretmenler gününe denk geliyor.
Hadi şimdi başka bir hediye.
Bir, bir, bir Talia doğum gününü anlatmasın mı? Bir, bir ara verelim.
Neler oldu doğum gününde? Kim geldi anlatır mısın doğum gününe?
Teşekkür ederim güzel.
Tamam, bunları sonra duvarına yaparsın. Talia'cığım doğum gününe kim geldi? Kim geldi?
Hangi prenses geldi?
Elsa.
Bu arada söylediğim gibi Talia'nın doğum günü yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne denk geliyor. Bu vesileyle de tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz. Öğretmenlerimiz çok değerli.
Ew.
Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz öğretmen olanların.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Evet.
Hadi bakalım gel diğer hediyeye geçtik. Koy şimdi yemeklerini.
Oh, Mommy, you forgot her doggy treat.
Talia'cığım Türkçe konuşur musun artık?
Biz anlamıyoruz çünkü.
Lütfen.
Video izleyenler de anlamayacak çünkü Türkiye'de yayınlanıyor videolarımız.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ben vereyim mi Ceyda buradan?
Buradan veriyordum.
E ver tamam.
Vereyim. Ay, ay geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ah kolum. Dur geliyor. Bu neymiş? Kimden gelmiş? Bu dan gelmiş sana. Senin sınıf arkadaşın.
Bir dakika şöyle gösterelim.
Aa, Ariel.
Talia ne yapıyor?
Bak.
Şarkı söyleyen.
Bunu da oraya koy.
Bu arada bunun aynısından var galiba Talia'da ya.
Aynısından var ama
Var, bir dakika, bunun değiştirme kartı vardı arkasında, değiştirelim bunu. At şurada, ver onu. Değil mi o? Target değil mi? Aynen o.
evet, değiştiririz.
Al onu. Bunu değiştirelim. Bunun aynısından var.
Şuraya koy içine.
Şöyle yapayım. Tamam, değiştirmeyiz.
Tamam, değiştirmeyiz.
Tamam. Pardon, yanlış söyledim.
Bakarız. Sen getir bakayım oradan bir tane Buğra.
Oo, bunu sever.
Ne?
Na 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 na. Bu Ariel de Amerikalı'dandı. Na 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 na.
Of.
Rabbit! Oh.
İnanmıyorum. Bir tane daha var bir şey.
Gabby'nin Dollhouse'u. Türkçesine yani Gabby'nin bebek evi mi? Böyle küçük küçük karakterler.
Bunu kim getirdi acaba ya?
Anlat bakalım neymiş bu Talia? Biz bilmiyoruz. Sen bize anlatır mısın bunun ne olduğunu Türkçe?
Bir şey söyleyeceğim.
Whoa.
Böyle bir pijama takımı var.
Bu Türklerden gelmiştir benim tahminim.
Bir dakika. Bir de bu var.
Oo.
Kinetics kum.
Bu yüzde yüz Türklerden gelmiştir.
Ama kart yok içinde.
Nasıl yok? Bir torba yazmışlardır dışına içine.
Onu da yazmıyor kimse.
Yok, bu kesin Türktür.
Amerikalı da olabilir bu.
Yok sanmam. Bu kadar hediye Amerika <laughs> getirmez. Üç tane dört tane parça.
Tamam, koyalım buraya. Belki
Şimdi bunu izliyorsa arkadaşımız bize yazabilir.
lütfen kim aldıysa bunu yaz.
Yok, şimdi olmayandan anlarız.
Evet, burada da bir tane böyle, ha iki tane tişört.
Baksana ne kadar güzel ya. Çok da güzel ha.
Evet.
Bayağı güzelmiş tişörtler.
Anne bir tane benim, bir tane senin. Bu benim, bu
Tamam bizim.
E ben?
senin.
Ben giysem bunu. Ha, olmaz mı bana?
İkimiz kullanırız, bu benim.
E biz bunu ikimiz mi kullanalım annenle?
Tamam, peki.
Canım kızım benim.
Hadi koy onu, başka bir tane daha geliyor.
Bugün sana uyuyorum.
Öyle mi? Bana hediye mi? Hediye olarak ben de mi uyuyorsun bugün?
Evet.
Evet, tek he, bugünlük uyuyabilirsin.
Çünkü annem dedi ki evet çünkü benim doğum günüm.
Bir tane e, şöyle bir şey vardı. Bir tane zarf vardı.
Evet.
Şeyde hediyelerin orada dur, dur, duran.
Tamam.
Ama zarf dışarıdaydı. Kimin o bilmiyorum yani. Zarf, ha kim onu aldı o hediyeyi bilmiyorum. Zarfı öyle rastgele şu bir tane poşetin içine attım.
O poşetin içinden iki tane zarf çıkacak.
Çıkmaz. Bir tane daha geliyor. O Talia. Bir tane sana
Vay, güzel bir şeye benziyor.
golf seti.
Ben sevmiyorum golf oynamayı.
<laughs>
Çok sıkıcı şey.
Aa, bir de
Golf mu çok sıkıcı?
Ben bunu daha çok seviyorum.
Elsa'nın böyle aynısı tarağı, tokası.
Allah.
Uçmaya başladım.
Kızım golfü beraber oynarız ya.
Dur dağıtma şimdi. Birazdan hepsini açacağız kutulara.
Go- golfü beraber oynarız aşkım.
Hayır ben sevmiyorum.
Baba kız. Bu arada çok güzelmiş hediye yani gerçekten ben çok beğendim.
Talia geliyor. Buğra oynar onunla. Baban oynar.
Ben gerçekten çok beğendim
Sen
<laughs>
yani.
oyna onunla.
Ben mi oynayayım? Ama ben bu çocuktan büyüğüm. Nasıl olacak?
Boş ver.
Ama bu çocuk çok küçük. Ben bunu sırtıma nasıl takacağım?
Dur anneciğim, bunları kutuna, çantana koyarsın.
Takabilir.
Şimdi açalım. Ondan sonra istediğini istediğin şekilde oynarsın, organize edersin. Tamam mı kendini? Tamam mı? Teşekkür ederim. Geliyor bir tane daha bir şey.
Bayağı hediye gelmiş ya. Teşekkür ederiz herkese valla.
Evet, Talia, uzun bir süre sana oyuncak <laughs> yok.
Evet, yok.
Zaten ne? Bütün dola oda doldu.
Hmm, bir şey daha geldi. Oo, Prenses kendi şey. Oynuyorduk seninle.
Ha, Candyland.
Candyland. Bak bunu sana almış.
Biraz evvelki golf ve Elsa'lı saç satı Türklerden gelmiş. Bu da Amerikalı birinden.
Oyun o.
Böyle bir şey, board oyunu. Yani şey.
Oynarız seninle değil mi? Oynuyorduk ya.
Hani vardı ya, board game nasıl denir Türkçe bilmiyorum.
Anne sen sen Cinderella olsun, ben Rapunzel olayım.
Böyle hani tık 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 ilerlersin falan ya, onlardan.
Değil mi? Bu da sana bir de çanta almışlar T harfli. Ay çok güzel.
Bakayım ne var içinde.
İçinde bir şey yok aşkım. Buradan bir şey daha geliyor.
Bu kimden?
Bunu sana almış.
Türklerden gelmiş bu hediye de arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum. Çünkü bu meşhur bir bebek Amerika'da.
Wow.
Bu American Girl Talia, bu çok meşhur New York'ta.
Oo, American Girl ha?
Götürüyorsunuz çocuğunuzu, orada saç yapıyorsunuz, kıyafet seçiyorsunuz. Şey de bir şey böyle, bayağı popüler de bir şey. Çok güzel.
Bunu çıkaralım o zaman içinden. Madem o kadar popüler gösterelim.
Evet, onu bir gösterelim.
Ben bunu açayım sana vereceğim.
Makasımız nerede?
Bakayım.
Bunun ne özelliği varmış Ceyda?
Ya işte bunun saçları falan yumuşak. Gidiyorsun tasarım yapıyorsun bebeğine. Bu kuaföre götürüyorsun. Orada kuaför var. Bebeklerin saçlarını örüyorlar.
Keri silkeleme yani.
Aksesuar, aksesuarlar takıyorlar. Elbiseler alıyorsun.
Makas alabilir miyim lütfen?
Aa, buradan al, kavga etmeyelim. <laughs>
Ya bir tane YouTube için pasta kesmemiz lazımdı. İzleyenlerle beraber kızıma bir pasta kesmemiz gerekirdi.
Talia bu, bu bebeğin güzel bebek, tamam mı? O yüzden bunun saçlarına falan iyi bakman <laughs> lazım.
Kesmeyeyim mi?
Evet.
Bir de böyle abuk subuk şeyler, renkler falan yapma saçına. Nasıl? Bunu çıkartıyor muyum filesini?
Şimdi. Evet, filesini çıkart.
Aa bayağı güzelmiş ha.
Tamam.
O bakar mısın saçlarına?
Evet, bak sağ. Oo.
Çok güzel bebekmiş.
Çok güzel. Dur, boynunda ne varmış? Bunu böyle gezmeye götürürüz giderken <laughs> sanki. Olur.
Sevdin mi? Bana öyle sarılmıyorsun kızım. Ben kıskandım.
Aa.
Bir de bana öyle sarılır mısın lütfen?
Dur, bir kutumu, iki kutumuz daha var babası.
Aa!
Öpeyim, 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 öpeyim. Anne seni iyi ki doğurdu tabii ki.
Doğru.
Gel bakalım. Bu da yine bir Türk arkadaşımızdan. Üç tane kutu var bunun içinde Talia.
Oh my goodness.
Aa bak, mum koy üfle <laughs> pastanın tek.
Oo.
<laughs>
Bu da Türk bir arkadaşımızdan.
Ne güzel paketlemişler.
İpi.
Çok hoşuma gitti. Bu neymiş, aç bakalım.
Oh, önce değil.
Ben de bunu sana yardım edeyim. Baba sen de şunu aç. Üçümüze üç kutu.
Wow.
Talia'nın kutu açılışında kocaman insanlar kutu açıyor. Oo, Talia Hanım.
Bak boyama.
Böyle renklerle plastik mi cam boyama gibi bir şey bu. Cama yapıştırmalık. Teşekkür ederim camları mahvettiğiniz için evde. <laughs>
Burada da bin dört yüz kırk parçalık kolye yapma seti çıktı. Bu ne çıktı?
Kızım bunu,
Slime.
Hmm.
kızım bu cam sanatı. Bunu bizim evin camları yerine bunu bize hediye alan arkadaşımızın arabasının camlarına yapıştırabilirsin eğer istiyorsan.
Hayır, bunları boyuyor.
<laughs> Sonra cama yapıştırıyor galiba öyle bir şey. Öyle değil mi?
Hayır, anahtarlık gibi yapıyor.
Window art diyor. Window art diyor üzerinde.
Sus sus, öyle deme işte.
Bunu alan arkadaşımız biraz araba sevdalısıdır. O alan arkadaşımızın arabasının camlarına yapıştırabilirsin istersen.
Açayım mı sana, yardım edeyim mi?
Ben açabilir miyim anne?
Tabii ki. Talia çok güzel. Bakar mısın boncuk kutum? Bunu İstanbul'a giderken uçakta yaparız seninle.
Tamam. Ama uçar her yere.
Zaten bu bütün oyuncakların hepsini aynı anda oynamayalım. Bazılarını açmayız. Bazılarını açıp oynarsın, bazılarını sonra açarsın. Çünkü tek bir günde hepsini böyle açamayız.
Bak şuraya parmağını sok. Şöyle pıt diye attın onu. Heh, aynen gördün mü?
Öbür tarafa da. Two hours later. <laughs>
Uyumuşuz.
Talia hala açmaya çalışıyor.
Yorgunum dostlarım.
Aslında hepsini keşke tek tek Talia açsaydı. Böyle altı buçuk saatlik falan bir video çekseydik.
Biz burada uyurduk kesin.
Bu neymiş? Gui gui. Gui gui.
Oo, slime kiti. Bunu hemen dur açma şimdi, videodan sonra hemen yapalım.
Değiş.
Son kutun kaldı çünkü.
Göstersenize ama ne olduğunu. Çok
Böyle
Anne bak.
çok kaliteli bir şeye benziyor ama ha. Bak.
boş kutu arkadaşlar. Bir sürü slime var içinde. E, simler, boncuklar karıştırıyorsunuz, oynuyorsunuz. Dur şimdi bunu kaybetme.
Şunların içine koyayım. Dur, dur. Aksesuarların içine koyayım.
Bak sim.
Aksesuar. Oo.
Bayağı ya sanki şey kozmetik şey gibi. Dur ver hayatım. Sığıyor mu?
Açma anneciğim.
Anne bu ne?
Dağılmasın çünkü birazdan yapacak.
O nasıl sığmaz?
Kedisi.
Miyav miyav. Hmm.
Sensin benim küçük kedim. Evet bak bunu sana almış büyük hediyeyi. Aa,
Ne?
yirmi dolar çıktı <laughs> için.
Nasıl yani?
Kartın içinden yirmi dolar.
Bir dakika, belki de hediye almadı, yirmi dolar koydu. Yok canım.
Hayır bir dakika. Bir saniye.
Şok şok şok.
Evet. Evet bak happy birthday. Doğru. Happy birthday deyip olabilir.
Amerikalı bir arkadaş. Yo enteresan. Bu arada ben bu arada arkadaşlarım bana soruyordu ne alalım Talia diye.
Boya kalemi alabilir misin?
Babasından nakit getirebilirsiniz diye espri yapıyordum. Esprim gerçek oldu.
Esprin gerçek olmuş.
Ama ben bunu Amerikalı birine söylemedim tabii, anlamazlar diye, yanlış anlaşılırım diye, şaka oldu anlamazlar diye, ama bir Amerikalı nakit getirmiş.
Dur. Dur aşkım oradan aç.
Ama şimdi ben yadırgadım da kötü bir şey değil yani.
Kötü bir şey değil.
Gitsin ne istiyorsa alsın. Yani bir gift card almak belki daha şık olabilirdi, hediye kartı.
Dur bakayım.
Nakit vermektense. Bunu Talia'nın şeyine atalım, kumbarasına Ceyda'cığım.
Dur. Bunu aa bir dakika.
Şuraya koyuyorum.
Bunu sana bir arkadaşın almış ve senin için resim yapmış.
Bunu da kafana takalım gel. Annesi niye bu abuk sabuk taktın?
Evet, bunu sana almış.
Ama bak çok güzel olmuş çünkü kendi yapmış bunu, boyamış.
Yapmış.
Eski okulundan bir arkadaşı.
Bir dakika.
Bence çok orijinal ve güzel olmuş. Postkart alacağına, kartpostal alacağına böyle yapması çok daha güzel olmuş bence.
Talia'ya mutfak seti almış. Tost makinesi, mikseri, kahve.
Amerikalı bir arkadaşımızdan. Bana göre çok eşit bu arada Amerikalılar ve Türkler.
Evet.
Türkler bence Türkler bence bir tık önde. Talia ne yapıyorsun kızım?
Talia tabii slime'ı buldu gidiyor.
Talia gitme, hayır. Bitmedi video.
Önce bye bye diyeceksin.
Bir, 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 bir tane daha mı var?
Hayır bitti artık.
Bye.
Tamam bye. Arkadaşlar çok heyecanlı. O yüzden zaten beraber açalım dedik hediyelerini. Aslında beklemek istemedi ama yine de bekledi kuzucuk. O yüzden şimdi kapanışı biz yapacağız. Ay şu an bir şey söyleyeceğim. Şunlarımı toplayayım. <laughs> Buraya çıkan kutularımı toplayayım.
Git dinlen, git dinlen. Yarın toplarsın, akşam toplarız. Ben de yardım ederim. Benim kesin dinlenmem lazım. Bu arada ne diyorsun? Amerikalılarla Türkler bana göre hemen hemen eşit. Türkler bir tık önde. Çok büyük bir fark yok. Şu bir, bir Türklerinki biraz daha iyi falan.
Yo, hepsi aynı bence. Çizmeyi verir misin ya? Keşke onun büyüğü olsa da kendime de alsam. Çok güzel bu.
Yani böyle bir tık daha şey farkı var. Tabii bizi daha iyi tanıdıkları için muhtemelen.
Buna bayıldım. İtalya'yı da biliyorlar daha iyi.
Aynen. Daha çok zaman geçirdikleri için bana göre bir tık öndeyiz.
Bir de ama şöyle bir şey var. Amerikalılar, İtalyan arkadaşları bana hepsi mesaj attı anneler. İtalya ne sever ne alalım dediler. Ben de dedim ki teşekkür ederim.
Hani gelmeniz yeterli. O her şeyi seviyor dedim. O yüzden ona göre almış olabilirler. Ama hepsi nazik bir şekilde sordu ne alalım, ihtiyaç ne var diye.
Şimdi biraz daha söyle olur canım.
Acaba bu Talia olacak mı?
Biraz daha söylediğim gibi aslında tabii böyle bir şey yapmak çok ayıp yani gelen hediyeleri göstermek falan ama dediğim gibi bir kutu açılışı zaten yapmak istiyorduk. Bu kadar hediye gelmişken onu kullanmış olduk ama biz bunu çektik diye seneye daha da güzel hediyeler gelir. Keşke isim vererek mi çekseydik acaba bunu? Bu bunu getirmiş, bu bunu.
Hayır, isim olmaz.
<laughs> Dalga geçiyorum hayatım. <laughs> Nasıl isim?
<laughs> İsimler olmaz.
Oh çok dişim ağrıyor.
Şunları nasıl...
Yani en sevmediğim
Daha pazartesi bir de okulda kutlayacağız. Çünkü asıl doğum günü yirmi dört Kasım.
ve, ve pazartesi akşamı da arkadaşımızın evinde kutlayacağız. Şöyle benim çocuk aktivitelerinin için en sevmediğim şey çocuk doğum günleri ve tabii şöyle düşünün yani şimdi okulda mesela on on beş tane arkadaş var, dışarıda da on on beş arkadaş var. Yılda otuz hafta eder. E, elli iki haftanın otuz haftası çocuk doğum günlerine gidiyor zaten. Yani aslında çocuk doğum günlerine büyükler bence kesinlikle yasaklanmalı. Mümkün olduğu kadar gitmemeye <laughs> çalışıyorum. Ben benim gelmeyen arkadaşlarıma da yani anneleriyle geliyor çocuklar. Benim arkadaşlarıma abi gelmesek ayıp olur. Yok diyorum ya hiç. Ben de en azından ben de onlarınkine gitmem. Birazcık böyle dertli bir iş o.
Bir şey diyeceğim.
De.
Şuradaki boya setini, şunu ve şunu şuraya yukarı kaldırırız.
Hı. Niye? Ha, sonra vereceksin darmaduman etmesin diye.
Sonra veririz. Hepsi darma duman olmasın.
Biz de bir, bir yılbaşı için acaba kutu açılışı yapsak mı? Geçen sene yaptık ama çok böyle dandirik şeylerdi. Böyle gerçek anlamda bir aile içinde verilecek hediyeler kutu açılışı yapsak mı?
Mesela e, karıma yılbaşında neler aldım? <laughs> Kutuları böyle. Mesela kırmızı bir kutu var. Onu açabiliriz birkaç tane böyle. Onun böyle büyük kutusu var. Bir açıyorsun içinden böyle kutu kutu kutular çıkıyor. Mesela kırmızı. Yazısı da böyle benim harfimle başlıyor. <laughs> Böyle çok zarif bir yazı. Ne dersin? Kırmızı bir tam yılbaşı temasına uygun. <laughs>
<laughs>
Ne dersin? Göster şovunu.
Beni bununla mı korkutacaksın ya?
Duydunuz. <laughs> Hadi bakalım.
Allah Allah.
Gidecek, gidecek ofiste kırmızı kutular <laughs> boyayacak kolileri getirecek.
Beni korkutmaya çalıştığı şeye bak. Çok ayıp çok. Çok ayıp çok.
Hoş geldin anneciğim. İyi ki doğdun sen. Gel buraya bir sarılsın anne. İyi ki doğdun. Mua.
Ben de çişimi yapacağım.
Ay, koş. Koş.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi bol bol öpüyoruz. Diyecektim ki size iyi geceler ya da iyi günler. Bize de iyi dinlenmeler. Hepinizi çok öpüyorum. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.